Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir hava durumu videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün VX Charts'ın yeni güncellemesine göz gezdireceğiz. Videomuzu çok uzun tutmayacağız. Onu söylemiş olayım size. Arkadaşlar yeni güncellemeye göre ben öyle çok soğuk bir hava dalgası falan göremedim. Size de göstereyim ama yani böyle ciddi bir soğuk hava dalgası yok. O yüzden de bu ay içerisinde ben öyle çok önemli kar yağışları beklemiyorum. Ama belli olmuyor arkadaşlar. Bakarsınız yarın bir soğuk hava dalgası görünür. Onu bilemiyoruz. Neyse. Arkadaşlar videomuza devam ediyoruz. Şimdi bugün itibariyle arkadaşlar Doğu Anadolu bölgemizde, İç Anadolu bölgemizde ve Batı Karadeniz bölgemizde bir soğuk hava dalgası görünüyor arkadaşlar. Yani Doğu Anadolu bölgemizin ve İç Anadolu bölgemizin bir kısmı arkadaşlar kar yağışı alabilir. Onun haricindeki bölgelerimizde bir kar yağışı beklemiyorum arkadaşlar. Yarına gelirsek arkadaşlar tekrardan aynı şekilde ama bu sefer Trakya'dan bir soğuk hava dalgası giriyor. Hafif bir dalga. Ağır bir dalga değil. Batı Karadeniz'in yükseklerine ve Akdeniz bölgemizin yükseklerine hafif kar yağışları bırakabilir. Ondan sonra arkadaşlar Doğu Anadolu bölgemizde ve İç Anadolu bölgemizin bir kısmında, hatta Doğu Karadeniz bölgemizde bile 10-11 Şubat'ta arkadaşlar 10 ve 11 Şubat'ta yüksek bölgelere kar yağışı gelebilir. Söyleyelim buradan. Yine aynı bölgemizde etkili olan arkadaşlar yine dalgalar var. Ondan sonra Karadeniz'den bir soğuk hava dalgası giriyor arkadaşlar. Çok kuvvetli bir soğuk hava dalgası değil. Tekrardan dediğim gibi yani diyorum. Arkadaşlar 14 Şubat'ta gördüğünüz gibi Doğu Karadeniz ve Batı Karadeniz'de yani arkadaşlar şöyle diyeyim, Kastamonu ve Giresun arasında arkadaşlar bir kar yağışı olabilir sahillere. Hafif bir kar yağışı olabilir. Hatta Doğu Karadeniz kıyı şeridi boyunca bir hafif kar yağışı olabilir. Söyleyeyim onu. Ondan sonra arkadaşlar böyle hafif hafif ataklar var. Ondan sonra arkadaşlar şöyle bir Ege bölgemizden bir sıcak hava dalgası giriyor. Sonra çıkıyor. Sonra bir daha giriyor böyle. Ondan sonra arkadaşlar bazı bölgelerimiz, hatta çoğu bölgemizi etkisi altına alıyor. 23 Şubat'tan sonra sıcak hava dalgası etkili oluyor gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar isterseniz bir genel yağış haritasına geçelim. Evet arkadaşlar geçtik. Arkadaşlar bugün itibariyle Trakya bölgemize ve İstanbul'un Avrupa yakasına bir yağmur yağışı bekleniyor. Ve arkadaşlar Ege bölgemizdeki çoğu ilimizde de bir yağmur yağışı var. Çok sağanak bir yağmur yağışı değil ama güzel bir yağmur yağışı diyebiliriz. Arkadaşlar 8 Şubat yani yarın için Trakya bölgemizde çok ciddi bir şekilde yağmur yağışı görünüyor. Trakya bölgemizde duran arkadaşlarım için, oturan arkadaşlarımız için buradan uyarısını yapayım. Trakyalı çok arkadaşım var, takipçim var. Videoyu izliyorlarsa bunu bilsinler. Trakya için 8 Şubat'ta yani yarın çok şiddetli yağmur yağışı gelebilir.
Söyleyeyim, ona göre önlemlerini alsınlar. Arkadaşlar onun haricinde 8 Şubat'ta yine yarın gördüğünüz gibi şöyle bir Marmara bölgemizin arkadaşlar çevresinde bir hatta Çanakkale ve arkadaşlar Balıkesir çevresine veya tam ortasına artık, yani oradaki illeri yani biraz karışık tam göremiyorum. O bölgemize kuvvetli bir kar yağışı bekleniyor arkadaşlar. Biraz daha gidersek arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle İç Anadolu bölgemizde arkadaşlar büyük bir kısmına bir kar yağışı bekleniyor. Arkadaşlar Antalya'ya da hatta gördüğünüz gibi Adana ve Antalya'ya da birazcık iç kesimlerinde de olsa bir kar yağışı bekleniyor. Burada görüldüğü kadarıyla. Ondan sonra arkadaşlar 9 ve 10 Şubat'ta bu dalga kar yağışları, kar dalgası Doğu Karadeniz, Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgemizin bir kısmına. Arkadaşlar video kesildi. Bir daha geldim. Ne diyorduk en sona? Doğu Anadolu bölgemizin arkadaşlar ve İç Anadolu bölgemizin bir kısmına etki ediyor ve pardon Doğu Anadolu bölgemizin büyük bir kısmına, Güneydoğu Anadolu bölgemizin küçük bir kısmına etki ediyor arkadaşlar. Doğu Karadeniz bölgemize de etki ediyor yine söyleyeyim. Böyle biraz daha gidiyoruz. Çok ciddi bir ataklar yok. Böyle ara sıra hafif kar yağışları olabilir yükseklere. Ondan sonra arkadaşlar yine 18 Şubat'ta Doğu Karadeniz'in en sizlere ne diyeyim en doğusunu arkadaşlar yani Artvin ve Trabzon arasında kuvvetli kar yağışları olabilir 18 Şubat'ta. Biraz daha gittiğimiz zaman arkadaşlar öyle ciddi bir şey yok zaten. Görüyorsunuz. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı bakacağımız. Yani daha fazla zaten bakacağımız bir şey yok. Kar yağışı yoksa bizim de videomuzu uzatmanın bir anlamı yok. Gelişim olursa arkadaşlar sizleri haberdar edeceğim zaten. Takipte kalın yeter. Bildirimi açmayı ve abone olmayı unutmayın. Abone olursanız ve bildirimler açarsanız bildiğiniz gibi direkt ben video attığım zaman bildirimler size gelecek ve en önce siz izleyeceksiniz videomu. Biliyorsunuz zaten arkadaşlar, bunları anlatmama gerek yok. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.